Bak ne diyeceğim. Adana'ya silah sevkiyatı yapacağız. Sizin ailenin evi de zaten otoban kenarındaymış. Diyorum ki geçerken orada bir mola verelim. Sen annenin babanın elini bir öp. Oradan da yola devam ederiz.
Emredersiniz komutanım.
Hadi geç babanı bir ara.
O dediğin olmaz komutan bey oğlum. Şimdi onca askerin gözü önünde benim oğlum anasının elini öpecek. Anası ona sarılacak. Olmaz.
Hoş geldin annem. Hoş geldiniz yavrum.
İyiydim. Söyle hele. Memleket nere?
Berkat Korusun. Emret komutanım. Yiğit Osman Kural, Ankara. Emret komutanım. Yusuf Gül Adıyaman. Emret komutanım. Ömer Faruk Esmer Rize. Emret komutanım. Burak Yıldız Samsun. Emret komutanım. Efe Aslan Mersin. Emret komutanım.
Ben terörist değilim. Ben terörist değilim.
Kızma küsme oğlum devletin polisine. Onların da içinde kandırılmışı var. Elbet geçecek bu günler. Ha? Aslan Mehmet'im.
Bizi kim Kürt yaptıysa Allah belasını versin.
Posta güvercini. Yollarını nasıl buluyorlar biliyor musun?
Nasıl?
Doğdukları yerin, yani yuvalarının manyetik alanını çıkarırlar. Ve bunun duygusunu asla unutmazlar. Gurbette biri gibi. Ne kadar gurbette olursa olsun köklerini, doğduğu yeri asla unutmazlar. Bir gün kaybolursan posta güvercinlerini hatırla. Geriye dönmek için kanatların olmasa bile kocaman bir yüreğin olsun. Ve asla köklerini, doğduğun yeri unutma. Tamam mı? O da sende kalsın. İster misin?
İsterim.
Mehmet.
Abim.
Ne zaman geldin?
Bugün.
Lan.
Lele daye le daye min bir yete kirdaye Ayde arafe hasine kotele koyle daye Lele daye le daye min bir yete kirdaye Ayde arafe hatine kotele koyle daye.